Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa 1 Eko Victor. Ben eski bir telsiz zabitiyim. Bugün FM'li alıcılar, hani daha zor olan, AM'lerden daha zor olan FM'li alıcının çalışma prensibini size biraz açıklayacağım. Basite indirgemeye çalışsam da bu karmaşık bir konu, farkındayım. Ama olsun, bu da bir konumuz olsun. 88-108'de çalışan bir tane radyomuz var. Ve biz bunu çalıştırdık.
İki hafta olmayacak olmaları nasıl etkiler Beşiktaş'ı?
Bu çalıştırdığımız, sesi açtığımız, kapadığımız bölüm şudur arkadaşlar. Bu potansiyometrenin üstünde. Bu da bir de kilit yapmışlar. Pili açıp kapamaya. Ama şu ton kısmında şu parça var. Ton kontrolü ne olduğunu anladınız. Ton kontrolü ya da tiz bası ayarlar bu. Şöyle arttırıp eksiltirsiniz. Bu ton bölümüdür FM'li radyoda. Şimdi baştan dönelim. Buradan gelen antenden gelen sinyaller RF seçici tünere girer. Yani benim bu dalgayı ayarladığım şu bölüm, bakın istasyona ayarladığım bölüm tüner bölümüdür. RF seçicidir. İlk baştaki bölümdür. Onun içinde ne var biliyor musunuz? Şu var arkadaşlar. Bakın radyo sinyalini çeviriyorum. Buradan gelen sinyal, işte ben bunu burada tuttum. Burada bir istasyon var. Gelen radyo sinyali RF seçici tünerin içinden, yani ayarla, bu hava aralıklıdır. Sizinkileri de plastik ama aynıdır aslında. Plastiğin içinde aynı şey vardır. Çevirirsiniz, istasyon bulursunuz ama burada bir tüner bölümü var. RF seçici tüner bölümü var. Bunun yani bir bobin de var içinde. Antenden gelen seçici tünere gelir ve siz bununla ayarlarsınız burada. Oradan gelen sinyal, buradan gelen sinyal miksere girer. Mikser nedir? Karıştırıcı. Ama durun. Orada durun. Miksere pilot osilatör diye bir osilatör vardır. Yani orada ses sinyali, osilatörler ses ve dalga oluşturan devre elemanlarıdır. Buradan bu pilot osilatörden de miksere bir 10.7 kilohertz bir osilasyon yapılır ve bu mikserde hem radyodan gelen, yani yukarıdan gelen sinyal artı pilot osilatörün frekansı karıştırılır. Hem bu hem bu karıştırılır. Burada gene o frekans iki tane ara frekans trafosuyla, şunlar ara frekans muayyen derler.
Ara frekans trafosu 1 ve 2. Bunların renkleri var. 10.7 MHz'in farklı, bu orta dalganın ama bunun aşağı yukarı ne olduğunu görün. Bu muayyendir. Bundan iki tane var bunlardan. Şöyle bir tane bir tane daha. Burada karıştırılmış olan osilatörün şeyini kuvvetlendirerek karıştırılan frekansı çıkartır bu. Yok ederler ara frekans trafoları. Böylece kuvvetlendirilmiş iki trafodan geçmiş olan frekans buraya daha kuvvetli olarak limitatöre, sınırlandırıcıya girer. Fakat limitatöre girme sebebi niçin biliyor musunuz? Bu frekans düzen kuvvetlendirildi ya. O kuvvetlendirilen ve onun içinden bu gerçek frekans elde edildi. Burada sıfırlıyor yani. Buradan gelen frekans iki trafodan geçip kuvvetlendirilerek artık sadece şu frekans kalıyor. Böylece limitatöre giriyor. Limitatör gene kuvvetlendirilmiş frekansı, kuvvetlendirilmiş oradaki sinyali diyelim, kırpar. Bir limitatöre girerse, sınırlayıcıdır diğer ismi. Girerse şu şekilde çıkar. Yani siz radyoda sesi duyduğunuz zaman eşit bir ses duyarsınız. Yani ş, ş diye bir ses değil de şş, bu limitatörün yapmış olduğu işlemdir arkadaşlar. Limitatörden çıkan ses frekansı pikleri, uçları kırılır. Yani bir filtre düşünün. Bu bir filtre devresi. Hani bir dedantörde aygazda aşırı gaz yüklenmesi veyahut da su aşırı basınçlı suda kaç bar onu limitleyen bazı malzemeler var. İlla evinizde dedantör veyahut da bunun gibi şeyler vardır. Limitatör de fazla olan kısmı kırpmaya yarar. Bir filtre düşünün. Fazlalığı kırpan ve eşit şekilde salan. Limitatörden çıkan sinyal diskriminatör, demodülatöre girer. Yani buradan buraya kadar olan, şuraya kadar olan hala radyo frekansıdır arkadaşlar. Yani hala radyo frekansında. Diskriminatöre giren radyo frekansı audio'ya çevrilir. Bakın diskriminatörün diğer adı Foster-Seeley oran dedektörüdür. Şekli de şudur. Bu da bir trafodur. Bu da böyle bir şeydir. Bunun da şekli şu şekilde. İki tane Trimmer kondansatörü var. Bunlar tabi içinde onun. Burada bobin ve iki tane kondansatör. Bundan sonra sese dönüşür arkadaşlar. Yani bildiğimiz amfide koyup diyebileceğimiz bir sese dönüşür. Ton kontrol de bu dediğimiz arttırıp azalttığımız sesi arttırıp azalttığımız kısımdır. Zaten amfi, arabanızdaki amfiyi düşünün. Hoparlöre verir. Baştan yine başlatayım çünkü zor bir konu. Önceki yani AM geçen seferki orta dalga konusundan daha farklı. O yüzden zaten dünya önce genlik modülasyonu AM'e girdi. Çünkü bunu yapması tabii ki daha zor gelmiş insanlara. Belki o zamanlar da yapılmış. Ama amatörce bunu yapmanız çok çok daha zor. Aslında AM'e, genlik modülasyonuna insanları sokan daha basit yapılabilirliği, daha basit radyolar yapılıp evlerde bile radyo üretilebilmesiydi. Şimdi FM'li bir radyoyu üretmek evde biraz zor. Şimdi bakmayın AliExpress'te orada burada hazır kitler satın. Onun hazır tek entegreye indirgenmiş bütün şema. Bir tane entegre koyuyorsunuz, bir de amfi koyuyorsunuz, iki tane de bobin koyuyorsunuz. Radyoyu yapıyorsunuz. Ama aslında FM'de alıcı yapmak daha zordur. Şimdi gene başa dönelim. 88'de bir tane radyo. Ama siz tabi 88 MHz'de aldınız. Bunu buraya çevirdiniz. Ha, 88'de. Bunu sabit kaldı. Buradan gelen sinyal geldi miksere. Şurada hepsi karıştırılıyor. Hem senin radyo sinyalin artı buradan gelen bir sinyal burada bu mikserde karıştırılıyor. Mikser zaten karıştırıcı demektir. Bunu da biliyorsunuz zaten. Mikserden çıkan karıştırılmış sinyal RF1 ve RF2 katında kuvvetlendiriliyor 10.7 MHz. Yani buradan üretilen osilatör bir ses radyo frekansı oluşturuyor ve o radyo frekansı burada ayrılırken ayrılıyor iki tane muayyenden, yani şunun gibi iki tane muayyenden ayrılıyor ama buradan çıkarken artık buradan gelen dalga zayıf olan sinyal bu trafo var içinde küçük bir ara frekans trafosu diye geçiyor. Kuvvetlendirilmiş olarak ve ayrılmış olarak çıkıyor buradan. Hem kuvvetlendirip yani bunun ürettiği frekansı bunlar siliyor. Silerek orijinal olan gelen zayıf sinyali burada iki kere arttırıp limitatöre giriyor. Ama limitatöre girdiği zaman çok kuvvetli geldiği için sinyalin kenarları burada bir frekans modülasyonu elde edeceğiz. Ama bunun eşit olması, genliklerin üzerindeki Yani genlik diyor. Frekansın üst kısımlarını kırpıyor bu limitatör, sınırlıyor. Yani bir nevi dedantörlük yapıyor. Doğal gazda işte suda su basıncını azaltan bazı malzemeler var. Bunlar gibi sınırlıyor frekansı. O sınırladıktan sonra burada şşş diye bir ses geliyor. Ama hala biz bunu kulak olarak duymuyoruz. Hala radyo frekansı burada şuraya bu kadar giren sinyal, şu kadar giren sinyal burada bu hale geliyor arkadaşlar. Ama hala da radyo frekansı. Radyo frekansından biz artık kulak, bildiğimiz bir kulak, şurada kulağın duyabileceği bir ses frekansına dönüştürüyor. Bunun içine de bu devre var. Böyle bir devre var. Bunda da bir kuvvetlendirilmiş trafo. Yani bakın diyotlar var. İki tane diyot var. Bu diyotlardan geçip sese. Hani AM'de bir tane diyot vardı ya. Şöyle bir diyodumuz vardı bizim. Onunla biz alıyorduk. AA 111 111 AA 119. Bakın burada da diyot var arkadaşlar. İki tane. Burada bunu sese çeviriyor. Bakın burada. Ve buradan giren, bakın buradan giren sinyal buradan ses olarak şu ses kontrolüne, yani şu potansiyometreye geliyor. Yani buradan siz sesi arttırıp alın. Bundan sonra da amfi bölümüne giriyoruz ve ses olarak dinliyoruz. İşte FM'li alıcının basit bir açıklaması benim elimden geldiği kadar bu kadar. Hatalarım olabilir. Çünkü ben çok uzun süre önce bunun bilgisini almıştım hocalarımdan. Ekrem Ali Süzen ve Halil Sökmen çok büyük bir fizikçiydi. Ama tabii aradan geçmiş yıllar, çok büyük bir kitapları da vardır Halil Sökmen'in. Çok eski bir fizik hocasıdır. Yani prof diyebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.